Merhaba arkadaşlar. Bugün size ex partner kelt açılımı yapacağım. Bakalım ex partner kelt açılımında sizleri neler bekliyor? Bütünün hayrına olmasını diliyorum. Dilerim her şey gönlünüzden geçtiği gibi çıkar ve dilediğiniz gibi. Zamansız zaman arkadaşlar. Ne zaman isterseniz dinleyebilirsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlar, kartım bana diyor ki, şunu söylüyor arkadaşlar. Merkez kartım bana şunu söylemiş. Bir defa diyor geçmişte yaşadığınız süreçlerle ilgili artık bir tecrübe edinmişsiniz. Tecrübe sürecine girmişsiniz. Siz diyor birbirinize anlayış göstermemişsiniz diyor. Ex partnerle ilgili söylüyorum. Birinizden birisi hiç ödün vermemiş. Bir kişi de çok aşırı ödün vermiş arkadaşlar. Ex'ler muhtemelen kendisinden hiç ödün vermediler. Diyor ki ex partnerler arkadaşlar, hayatınızdakiler evlenmiş, boşanmış bir kişi olma olasılığı yüksek. Diyor ki hani benim daha öncesinde zaten diyor ilişkiyle ilgili olsun ya da evlilik boşanmayla ilgili olsun bir diyor tecrübem var. Ve diyor ben bu süreci hani ilerletirken düşünerek ilerletirim. İlla diyor seninle hani size bunu söylemiş olma ihtimali yüksek. Ben demiş illa seninle bir yola çıktıysam seninle birliktelik yaşamak zorunda. Yani yaşadıysam bile evlenmek zorunda değilim gibi cümleler sarf etmiş olabilir sevgili arkadaşlar. Ama şöyle siz ve o geçmişte bir maceranın içerisine atılmışsınız. Yaşadığınız bu ilişkideki süreç evet tabii ki güzel zamanlarınız olmuş, güzel süreçleriniz yaşanmış. Ama Hani burada tek taraflı ödün verilmiş arkadaşlar. Bir taraf duygusunda çok aşırı cimri olurken ex partnerler siz kendinizden çok aşırı ödün vermişsiniz. Ve kartım bana diyor ki burada diyor risk alınan durum tamamen diyor anlayış. Bu süreçte diyor hani bu tecrübeleri yaşarken size anlayış gösterilmemiş olma olasılığı çok yüksek çıkmış arkadaşlar. Hani ex şunu söylüyor kendince, ben diyor hani anlayış gösterdim ama sen bana anlayış göstermedin. Ya da siz şunu söylüyorsunuz. Ben sana anlayış gösterdim ama sen bana anlayış göstermediniz dediğiniz ortada buluşamadığınız bir süreciniz olmuş. Ama ex partner diyor ki ben artık tecrübe edindim. Ben artık dersimi aldım. Ve diyor hani kendi içime döndüm, kendimi sorguladım ve diyor bu sorgulamanın arkasından şuna karar verdim. Ben verirsem karşımdaki de verir. Ben alırsam karşımdaki de alır. Bu yüzden diyor artık hani tecrübe edindim. Derslerimi aldım, sınavlarımdan geçtim ve bu süreçte diyor hani sana gelmek istiyorum. Ben artık kendimi sorgulayarak, kendi içime dönerek, kendimi şifalandırarak sana gelmek istiyorum diyor arkadaşlar ex'ler. Ve diyor bu süreçte senden istediğim benim tamamen şu diyor. Yani beni anlamanı istiyorum diyor. Ben sana duygum var. Sen benim için değerlisin. Sen benim için özelsin, kıymetlisin demiş arkadaşlar. Hani ben şu an seni o kadar çok özlüyorum ki hani yani meditasyonlar yapıyorum, dualar okuyorum ve diyor seninle bir yolda karşılaşmak için artık diyor ben sana adım atmak istiyorum. Ama diyor sana adım atmak isterken de diyor bir taraftan şunu düşünüyorum. Çok mu koşulluyorum kendime? Kendi gücümü elde etmem gerekiyor. Ben biraz daha içime döneyim. Ya karşı taraf beni kabul etmezse, hani ya bu süreçlerden onun gönlünü alamazsam dediği bir sürecin içerisinde arkadaşlar. Ama ex partner size gelmek istiyor ve bu defa tamamen duygusal olarak gelmek istiyor. Diyor ki artık diyor ben seninle ilgili hata yapmak istemiyorum. Yanılmak istemiyorum. Ve diyor bu yanılsamalardan kurtulmak istiyorum.
Zaten evrenin kartı da bana diyor ki bu yanılsamalardan, bu kafanın içerisindeki işte yanlış düşüncelerden kurtulman gereken bir süreçtesin. Hani bu süreçlerden kurtulman gerekiyor diyor arkadaşlar. Ex partner size ulaşmak için, size yaklaşmak için yollar arıyor. Hani bu adam ya da kadın size gelecek ve şunu söyleyeyim, hatasını anlayarak gelecek. Hatasının farkında olarak gelecek. Senden istediği tek şey lütfen diyor hani kendini koşullama. Ben de koşullamayacağım. Önceden işte bir ilişkim olsun isterken ya da sana gelirken kendimi koşullayarak geliyordum. İşte sen şunu şunu yaparsan şöyle şöyle olur. Ama diyor bunu artık demeyeceğim. Akışa bırakacağım ve ben artık bir ilişkide bir durumda ya da bir kararda akışa teslim olarak ilerlemek istiyorum dediği bir süreçte ex partnerler arkadaşlar. Size karşı duygusu var mı? Size karşı duygusu var ve sizi özlüyor arkadaşlar. Özlediği için de bazen kendisini içe dönüp sorguluyor. Diyor ki yani ben diyor eskiden anlayışsızsam şu an daha anlayışlı olacağım. Şu an daha hani eski tecrübelerimin üzerine tecrübe katarak ilerleyeceğim bu ilişkide. Eski yaptığım hataları yapmayacağım diyor. Ve diyor bunun için sadece diyor senden beni anlaman için destek bekliyorum. Kafanın içerisinde kurma diyor. Yani senden istediğim tek şey kafanın içerisinde kurmaman. Seninle bir yolculuğa, bir yola çıkmak isteyebilir. Ve şunu söylüyor arkadaşlar. Öfkeli olan sizseniz ya da ex partnerinizse öfke durumunu kontrol altına alacak ya da size hani öfkeni biraz kontrol et diyebilir. Böylelikle hani sizin istediğiniz duyguysa duygu, hani evlilikse hani barıştıktan sonra bunun konuşmalarını yapabilirsiniz. Bakalım. Kart da çekeceğim şimdi. Ne demek istiyor bakalım size, ne söylüyor ex'ler? Diyor ki seni sevmiyorum demiş arkadaşlar. Peki bana burada bu kadar şey söyledim. Barışmak istediğini söylüyorsun. Kendinden ödün vereceğini söylüyorsun. Ama şu an diyorsun ki seni sevmiyorum. Seni sevmiyorum deme sebebini öğrenebilir miyim?
Seni diyor sevmiyorum diyerek hani seni unutamadım, unutamıyorum. Seni sevmiyorum diyorum ama kendimden diyor hani egomu tatmin etmeye çalışıyorum. Kendimi seni sevmediğime inandırmaya çalışıyorum. Ama bir bakıyorum ki seni unutamamışım. Ve diyor bu yüzden sana tekrar gelmek istiyorum. Bana diyor sadece açık ol, ne istediğini söyle. Ben diyor elimden geldiğince ne istiyorsan onu yapacağım. Hani ortak bir kararda ilerlemek istiyorum seninle diyor. Ben senin ne yaptığını, ne ettiğini çok merak ediyorum. Evet diyor hani belki birbirinizle takipleşmiyorsunuz. Takipleşenler varsa bile arkadaşlar hani bu kişi eksler sizi çok merak ediyor. Ben diyor seni çok merak ediyorum. Ama diyor bir taraftan da şunu çok iyi biliyorum. Beni anlayacağını ve beni hala sevdiğini çok iyi biliyorum. Ben hayatımı düzeltip geliyorum. Sen sadece diyor beni kabul et. Ben bugüne kadar diyor ne yaptıysam ya da ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. İkimiz için mücadele veriyorum. Evet, geçmişte hatalarım oldu, yanlışlarım oldu, bencilliklerim, sevgimi gösteremeyişlerim oldu. Ama diyor artık bunları geride bırakmak istiyorum. Sana sevgiyle gelmek istiyorum. Seni diyor aramak istiyorum ama korkularım var. Burada da arkadaşlar hani kartlarda da söylüyor zaten. Sizi aramak istiyor ama korktuğu için arayamıyor. Ama harekete geçecek ve biraz kendisini inzivaya çektikten sonra sizinle iletişime geçme olasılığı çok yüksek. Çünkü bu kadın ya da adam eksler size aşıklar. Sadece bazı durumları kafalarında oturtup ölçüp tartmaları gerekiyor sevgili arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.